Hepimizin çocukluğunda unutamadığı bazı oyunlar vardır. Zaten bizim çocukluğumuzda oyunlara ulaşmak, oyun oynamak şimdiki kadar basit bir şey değildi. Ulaşınca da severek oynadığımız için aklımızda güzel yer etmesi çok normal. Şimdiki çocukların ellerinde birer tablet veya telefon, hayattan kopuk bir şekilde sabah akşam mobil oyun oynuyorlar. Tamam, biz de zamanında kocaman tüplü ekranlı P C'lerde uzun saatler boyunca oyunlar oynadık ama yeri geldiğinde de mahalleye inip arkadaşlarla topta koşturuyorduk. Günümüzde işler değişmiş moruk. Çocukların çoğu tabletten kıytırık kıytırık oyunlar oynamayı her şeye tercih eder duruma gelmiş. Sonumuz ne olur bilemiyorum. Ben beş altı yaşlarında daha ilkokula bile başlamamış bir veletken oyunların ne olduğunu dahi bilmiyordum. Evimizde bir bilgisayar olmasına rağmen oyunlardan bir haber yaşayan bir çocuktum. Tek bildiğim oyun Mario'ydu. O da bilgisayarımızda yüklü olmasına rağmen hiç sevmezdim ve oynamazdım. Bilgisayarda sadece film izlemek için kullanıyordum. Film deyince kocaman bir film arşivi falan düşünmeyin. Korsan C D'ye çekilmiş Buz Devri'ni takıp her akşam okuldan eve gelince onu izliyordum. Hatta o kadar çok izlemişim ki Buz Devri'nin çoğu repliğini hala ezbere biliyorum. Peki bu benim hayatıma ne katıyor? Tabii ki hiçbir şey. Neyse abi, bir gün yine mahallede oynuyoruz. Arkadaşımın biri amcam PlayStation getirdi bana. Sünger Bob'un oyunu var. Oyunda Sünger Bob oluyorsun, zıplıyorsun, baloncuk çıkartıyorsun. Çok güzel oyun. Hadi bize gidelim onu oynayalım dedi. Sünger Bob da tanıdığım bir karakter. O zamanlar evimizde Dijitürk vardı ve Sünger Bob'u da ara sıra izliyordum. Ama oyunu nasıl diye merakımdan da çıldırmaya başladım. Daha önce Mario'dan başka hiç oyun oynamayan bir çocuk olduğumdan aklımda Mario'nun Sünger Bob versiyonu canlanmıştı. Neyse gittik çocuğun evine, çocuk açtı PlayStation ikiyi. Zaten ben ilk şoku orada yaşamıştım. Böyle bir makineyi ben hayatımda ilk defa görüyordum. Daha önce televizyona bağlanan oyun aleti görmüştüm. Onlar da çakma Atari'lerde. Hatta kuzenimin evinde de bir tane vardı. Ama bu makine ona hiç benzemiyordu. PlayStation iki siyah ve çok çekici görünüyordu. Atari gibi beyaz siktir boktan bir görüntüsü yoktu. Sonra makine açıldı, çocuk Sünger Bob'u açtı ve başladı oynamaya. İkinci şoku da orada yaşadım. Ben iki boyutlu Mario gibi bir oyun beklerken bu oyun üç boyutluydu. Ve Sünger Bob'u nereye istersek oraya yönlendirebiliyorduk. Hatta çocuk biraz oynadıktan sonra Patrick'i de yönetmeye başladı. Oradan oraya zıplıyor, istediğini yapıyordu. O zamanki ben bu oyuna hayran kalmıştım. Televizyonda izlediğimiz çizgi filmi istediğimiz gibi yönetebiliyorduk. Bu benim için olağanüstü bir teknolojiydi. Oyunun grafikleri de çok cacık değildi ha. Bugün baktığımda çocukken böyle düşünmem çok normal. Çünkü zamanına göre grafikleri iyi olan bir oyundu Sünger Bob. Neyse çocuk bu oyunu bir saatten fazla oynadı. Ben izlemekten sıkılmıştım. Artık ben de oynamak istiyordum. Çocuk bana hiç vermeden sürekli kendisi oynuyordu. Ben de dayanamadım. Dedim biraz daha ben oynayabilir miyim? Çocuk hayır oynayamazsın, sen bunu bilmezsin şimdi, bozarsın dedi. Çocuğunuz varsa veya ileride çocuğunuz olursa bu şekilde yetiştirmeyin arkadaşlar. Paylaşmayı öğretin. Çünkü o gün cidden çok kalbim kırılmıştı. Sonrasında hava kararmadan kalkıp eve gittim. Aileme böyle bir makinenin varlığından bahsettim. Ben de istiyorum bundan dedim. Ama babam oyun oynayacaksan bilgisayardan oyna dedi. Ama bilgisayarda kıçı kırık Mario'dan başka da oyun yoktu.
Ben de babamın başının etini yemeye başladım. O da birkaç gün sonra arkadaşından oyun getirdiğini söyledi. Ben de zannettim ki bilgisayardan Sünger Bob gibi oyunlar oynayabileceğim. Tabii ki böyle bir şey olmadı. Babamın getirdiği oyunlar dandik flash oyunlardı. Yine de oyunları severek oynadım ama aklım Sünger Bob'da kalmıştı. Bu oyunlar Sünger Bob'un yanından bile geçemezdi. Yine arkadaşım hadi bana gidelim Sünger Bob oynarız dedi. Salak gibi yine gittim çocuğun evine ama yine bana vermeden saatlerce kendisi oynadı. İlerleyen günlerde bu çocuk tekrar tekrar çağırdı Sünger Bob oynayalım diye. Fakat bana oynatmadığı için gelmeyeceğimi söyledim. O da tamam ben giderim tek başıma oynarım o zaman dedi. Bencil yavşak. PlayStation'da mezara girecek sanki. Peki ben sabahtan beri neden Sünger Bob'u anlatıyorum? Çünkü iki bin yirmide bu bahsettiğim oyunun remastered versiyonu çıktı. Tabi bu yaşadığım küçük çaplı travmalardan dolayı hemen oyunu aldım. Çünkü bu sefer oynamak için her şeyim vardı. Artık yirmi iki yaşındaydım ve Sünger Bob oynamak için kimseden icazet almam gerekmiyordu. Oyunu açtım ve aynı çocukluğumdaki heyecanla oynamaya başladım. Sünger Bob'la, Patrick'le ve Sandy ile parkurları aşıyor, zorlu bulmacaları çözüyor, tanıdık karakterlerle sohbet ediyor, gülmekten kahkahalara boğuluyor ve Bikini kasabasını istediğim gibi gezebiliyordum. Bu zamana kadar hiçbir oyundan almadığım kadar keyif alıyordum. Galiba Sünger Bob benim hayatımda oynadığım en iyi platform oyunları arasında olabilir. Şaka lan şaka. Sünger Bob bok gibi bir oyun. Aşırı sıkıcı diyalogları, basit ve birbirini tekrar eden platformları, çözmesi zevksiz iğrenç bulmacaları, sürekli arkada hiç durmadan çalan berbat fon müziği ve ağır hareket eden karakterleriyle Sünger Bob kötü bir oyun. Sünger Bob hayranı biri değilseniz sakın bu oyuna beş kuruş vermeyin. Oyunu yapan firma ne düşünerek bu oyunu remastered versiyonunu yaptı anlamadım. iki bin yirmi bir yılında yaşıyoruz. iki bin üçte çıkan oyunu sadece grafiklerini güncelleyerek insanların önüne sunarsan benim beğenmemem de çok normal. Zaten oyunlarla tanışmama vesile olan oyunun kötü bir oyun olduğunu öğrenmek de beni derinden sarstı. Oyunun hiç mi iyi yanı yok diyeceksiniz? Tabii ki var. Grafikleri güzel ve çizgi filmdeki seslendirmenlerle oyundaki seslendirmenler aynı. Bu kadar. Her ne kadar oyunlarla tanışmam Sünger Bob'la olsa da gerçekten oyunları sevmem bu olaylardan iki üç yıl sonrasına dayanıyor. Yıl iki bin yedi iki bin sekiz falan. Oyunlardan uzak her akşam yine aynı filmi izleyerek vakit geçiriyorum. Bu sefer de buz devri bitti, Gora'ya sardım. Her akşam Gora izliyorum. O da alışkanlık haline gelmiş olacak ki bu yaşıma geldim. Hala senede üç dört defa Gora izlerim ve her defasında da aynı keyfi alırım. Bana göre Türk sinemasının ve Cem Yılmaz'ın en iyi yapımlarından biridir Gora. Neyse, yine bir gün oturup Gora izlerken benden yaşça büyük üst komşumuzun oğlu elinde bir C D ile bize geldi ve yeni oyun aldığını, istersek bizim bilgisayara da yükleyebileceğini söyledi. Çocuk geldi, oyunu yükledi ve bana nasıl oynanacağını da gösterdi ve gitti. Sünger Bob'a şaşkınlık duyan ben bu oyunu görünce çıldırmıştım resmen. O oyun hepimizin efsanesi olan G T A Vice City'ydi. O gün yatana kadar Vice City oynadığımı hatırlıyorum. Gidip etrafta insanları pataklıyor, arabayla Vice City sokaklarında terör estiriyordum. Ertesi gün okuldan gelince PlayStation ikisi olan Sünger Bob'lu çocuğu bize çağırdım. Sen G T A'yı biliyor musun? Ben G T A oynuyorum. Çok güzel oyun. Arabaya biniyorsun, silahla ateş ediyorsun, polislerle savaşıyorsun. Bize gel birlikte oynayalım dedim.
O da tabii ki geldi. Oyunu görünce de hayran kaldı. Hayatı boyunca Sünger Bob'tan başka bir bok oynamamış. Hatta PlayStation ikinin yalnızca Sünger Bob açtığını sanan çocuğa Vice City'yi gösterince şaşırması da çok normal. Ben biraz oynadıktan sonra çocuk ben de oynayabilir miyim dedi. İki yıl önce bana yaşattığı acının intikamını almalı ve ona G T A Vice City'yi oynatmamalıydım. Ama ben öyle yapmadım tabii ki. Olur deyip sandalyeyi çocuğa verdim. Çok insaflı bir adamım zaten. Başıma ne geliyorsa yıllardır bu iyi niyetimden geliyor. Birkaç ay boyunca bu çocukla bizim evde G T A Vice City oynuyoruz. Oynuyoruz oynamasına da iki salak çocuk olarak çözemediğimiz bir şey var. O da nasıl save alındığı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Oyunda görev yapıyoruz, bir yere kadar girmeyi başarıyoruz ama sonunda akşam oluyor ve oyunu kapatmak zorunda kalıyoruz. Ertesi gün oynadığımız yerleri tekrar oynuyoruz. Bu olay aylarca böyle devam ediyor. Bazen haritadaki N yazan yere gitmeye çalışıyoruz ama bir türlü gidemiyoruz. Tekneye binmek istiyoruz, bir türlü binemiyoruz. Tommy Vercetti salağı da zaten yüzme bilmiyor, suya atlayınca boğuluyor falan derken oyunda ana görevden ilerlemeden yapılacak ne varsa onları yapıyoruz. Sonrasında bu arkadaş evine bilgisayar alıyor. Bana da G T A Türk diye bir oyunun olduğundan, normal G T A'dan çok daha iyi olduğundan bahsediyor. G T A Türk oynamak için gidiyoruz çocuğun evine. Çocuğun yeni aldığı bilgisayar bana üst düzey görünüyor tabi. Bunun sebebi de benim monitörümün tüplü, onunkinin kare L E D ekran olması. Ekran yeni olunca bilgisayar daha iyi sanıyorum. Nereden tutsan cahillik akıyor benden. Neyse çocuk açtı G T A Türk dediği oyunu. E dedim bu bizdeki G T A Vice City'nin aynısı. Öyle değil, shift'e basınca istediğim arabayı indirebiliyorum. Koşarken sağ tıka basınca altıma motor alabiliyorum. Artıya basınca da turbo açılıyor, şehir dışına çıkabiliyorum. Bir de bazı şifreler bende var, onu yazdığımda da araba suda yüzüyor ve bir sürü silah geliyor dedi. Ben tabii şaşkınlıkla kaldım. Nasıl olur diye düşünüyorum. Oyun bendeki oyunla aynı ama bunda her şeyi yapması daha kolay. Ben flash bellek getireyim, bunu bana da atalım. Benim bilgisayarımda da olsun dedim. Olmaz, senin bilgisayarın bu oyunu açmaz. Çok eski senin bilgisayarın. Bunu sadece yeni bilgisayarlar açıyor. Senin bilgisayarın içindeki her şeyi silsek yine açmaz dedi. Tabii ben de salak gibi inandım. Madem benim bilgisayarım açmaz, o zaman ver biraz da ben oynayayım, sen hep oynarsın zaten dedim. Olmaz, bilgisayarım yeni, veremem dedi. Ulan bu kadar yavşak bir herifle neden arkadaşlık yaptığımı hala anlayamıyorum. Karakter öyleymiş demek ki. Ben de kıçıma baka baka eve döndüm. O zamanki aklımda ben hiçbir zaman G T A Türk oynayamayacağım diye düşünmüştüm. G T A Türk'ü benim bilgisayarım hiçbir zaman kaldırmayacak diye o kadar şartlamıştım ki kendimi. Birkaç ay sonra üst komşumuzun oğluna bunu dediğimde güldü. Niye kaldırmasın? Bende var, akşam gelip kuruyum dedi. Çünkü biliyordu ki G T A Türk dediği şey kıçı kırık bir Vice City moduydu. Ama benim sekiz yaşındaki velet aklım modu falan bilmiyordu tabi. G T A Türk benim için başlı başına farklı bir oyundu. Hatta dünyanın en iyi oyunuydu. Ve bencil arkadaşım benim onu defalarca oynatmama rağmen G T A Türk'ü de Sünger Bob'u da bir kez olsun bana oynatmamıştı. Sonuç olarak benim oyun dünyasına atılma hikayem de bu zamanda itibaren başladı. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum ve ben kaçıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.